Cumhuriyet'in temelleri 104 yıl önce 2 Eylül 1919 tarihinde Atatürk'ün Sivas'a gelmesiyle başlayan bir süreç, hepimizin bildiği gibi. 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'nde yapılan kongreyle Cumhuriyet'in temelleri tam olarak bu binada ve bu odada atıldı. Cumhuriyet'in temel taşlarının sözlerinden biri olan ya istiklal ya ölüm parolası ilk olarak bu salonda söylendi. Müzemizde şu anda Cumhuriyet'in 100. yılına istinaden yapılan çeşitli etkinlikler ve hazırlıklarla devam etmekte. Hem 4 Eylül'e hem 29 Ekim'e hazırlıklar devam etmekte. Sivas için bu önemli değer olan müzemizde hızlı trenin de Sivas'ımıza vermiş olduğu katkıyla ziyaretçimiz kat kat artarak devam etmekte. Bu da bize gurur verici bir durum. Sivas Kongre Müzesi'ni bütün ziyaretçilerimizi bekliyoruz. %30'luk bir artış var. Bu yıl yılın ilk 6 ayında 100 bin ziyaretçi müzemizi ziyaret etti. Bu sayı Temmuz ve Ağustos ayında da şu an Ağustos ayını da katarsak içerisine 150 binin civarında ziyaretçimiz var. Bu sayı muhtemelen bir 350 bini yıl sonu itibariyle bulur. Bu müzemiz için de ciddi bir rakam. Sivas Kongresi'nin 100. yılında Türkiye'nin ilk en çok ziyaret edilen ilk 10 müzesi içerisine girmiştik. O rakama yakın bir ziyaretçiyi de bu yıl hedefliyoruz. Geçen yıl 250 bin kişi ziyaret etmişti. Bu yılki hedefimiz 350 bin. Tabii pandeminin etkileri yavaş yavaş geçtiğinden dolayı insanlar biraz daha bu yıl itibariyle kendisini dışarıya ve gezme odaklı bu tip kültürel turistik gezileri planlıyor. O yüzden bu yıl biraz daha arttı ziyaretçi sayımız. Bunun tabii hızlı trenin etkisi azımsanamayacak kadar çok fazla.
Kongre salonumuz revaçta. Mustafa Kemal Paşa 2 Eylül 1919 tarihinde Sivas'a gelir. 18 Aralık 1919 tarihine kadar tam 108 gün Sivas'ı karargah olarak kullanır. Bu süre zarfı içerisinde istirahat etmiş olduğu odayı da bu müzemizde görmekteyiz. Burası 1892 yılında okul olarak, Mektebi Sultani olarak açılır ve 100 yıla yakın bir sürede eğitim verir. Burada okuyan öğrencilerin de anısına biz burada bir Sivas Sesi teşhiri hazırladık. O Sivas Sesi teşhirini görebilir. Cumhuriyet yıllarına ait Sivas'ta bulunan konakların baş odalarına ait bir teşhir görebilir. Mustafa Kemal Paşa'nın bizzat kendi kullanmış olduğu telgrafı görebilir. O dönem Sivas'ta çıkarılan İrade-i Milliye gazetesinin basılmış olduğu matbaa makinesini görebilir. Ve tabii ki biliyorsunuz UNESCO ve Cumhurbaşkanlığı tarafından 2023 yılı Aşık Veysel yılı ilan etti. Şehrimizin önemli bir değeri olan Aşık Veysel'e de bu müzemizde bir oda ayırdık. Aşık Veysel'e ilişkin özel eşyaları, kendi kişisel eşyaları ve tabloları, fotoğraflarıyla birlikte Aşık Veysel odamızı da ziyaret edebilirler ve onun haricinde tabii milli mücadeleye ait birbirinden farklı 20 tane teşhir odamız var. Onları da ziyaretçilerimiz görebilir burada.
Şöyle yani bu müzenin tarih olarak gerçekten efsanevi bir tarihi var. Gördüğüm kadarıyla çok güzel düzenlenmiş bir müze. Özellikle çocukların buraya getirmek, gezdirmek, onlara tarihin bu dokusunu yaşatmak çocukları çok mutlu edecektir.